Ağud Bismillahirrahmanirrahim. Fethi de ne olmak? Bugün sizlerin vesilesiyle akşam gene yetim, öksüz ve öksüz cemaatimize bir sofra açmak üzere camimizde buluşacağız inşallah. Evet, o güzel sofralar vesile olan Kardeşlerimiz ise merhum Kürşat Koç Ramazan e, Keklik Tuğba Akda Ahmet Yusuf Akda Yunus Emre Çakıl e, Bin Nur Çakıl Aslı Çakıl Fatih Çakıl e, Fevzi Özdemir e, Nurettin e, Kavraz Semanur Akkan Hayır Sahibi Bilge Nur Akkan Münevver Koç Mehtap Kefal, Güner Şentürk, Hasan Hüseyin Demiray, Celal Zengin, Muammer Melek Tümay, Ahmet Bezan, gene hayır sahibi kardeşimiz, Serap Çetin, Ayşe Hızarcıoğlu, Nezahat Havzut, Leyla Demirel, Aziz Bakır, Gülizar Bakır, Abdülsamet Bakır, Yavuz Selim Bakır, Çimen Özdemir Baltacı, e, Nurefşan Özdemir, Semra Özdemir, Türkan Öztürk, hayır sahibi kardeşimiz adına, Mustafa Keçoğlu, Merhum Hasan Özdemir, evet, Muhammed Eymen, Rozihal Şeref, Leyla Demirel, Ramazan Keklik, Merhum Yusuf Burak, Şerife Burak, Hacı Burak, Yunus Menek, Şerafettin Demiray, Eda Demiray, Ahmet Demire, Demiray ve Altu Girabim Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Bu güzel hayır sizlerin adına kabul eylesin inşallah. Amin. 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 sofralarımızı kurmuş bulunmaktayız. Şimdi Allah'ın izniyle buradaki yetim öksüz ve yoksul cemaatimize bre sofra kurmamıza vesile olan kardeşlerimiz için bizler için hep beraber dua edelim inşallah. Amin. سبيل آمين وبارك لكم في أموالهم آمين وفي في أعمالهم آمين لكم في عيناتهم آمين لكم في جميع شؤونهم يا رب العالمين آمين لكم على طاعته آمين لكم أسباب صحته آمين يا أرحم الراحمين آمين جميع موت المسلمين آمين يدعونك بوحدانية آمين بالرسالة آمين وعلى ذلك آمين وأهدِ رسلهم وأوسع مدخلهم وأفسدهم بالماء والبرد <سؤال> وأعطيهم من الذنوب <سؤال> والخطايا الابيض من الدنس. ناديهم بالاحسان احسانا. والزكيات عفوا وغفرانا. يا يا ارحم الراحمين. اللهم في الجنه. اللهم ادخلهم في الجنه. اللهم في الجنه يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. امين امين. نفرم برامزه. ابو نيس ان شاء الله. بسم الله الدايركتين. يا 把设备。